Türk restoranını ararken ararken kaybolmaktan. Ama şu manzaraya bak şimdi ya. Bak güzelliğe bakın. üç yüz altmışın en kralının olacağı şurayı, bu tarafı şeyler kapattı şimdi otobüsler. Bu tarafı çekeceğim üç yüz altmışın. Bu göle açılan kısım kanal. Eh, Leman Gölü. Ondan sonra Cenevre'nin. Burada denizde restoran var. Deniz mi, kanal mı, köprü. Ondan sonra şu şey geçsin. Otobüsle tramvay. Oo, arkasından da on sekiz geçiyor. Ay on sekiz buradan geçiyor muydun? Allah ya. Ben ne valla şu an bir enflasyon var. Tramvay enflasyonu. Kahretsin, niye indim ki ben orada o zaman ya? Bak yine yolu şaşırma sebebim, daha inmeyecekmişim. Tuh. Neyse. Atacaklar bakalım konum. Hayırlısı. Şu manzaraya bak ya. Şu alana bak. Zenginlik, marka, her yandan sanatsal, eee, ve parasal <laughs> şeyler fışkırıyor. Objeler.